Ben şirketten biraz borç almak istiyorum. 150 bin dolara ihtiyacım var.
150 bin dolara ihtiyacınız var.
Evet.
Sizi kutluyorum Şehrazat Hanım. Gerçekten. Cüretinize hayran kaldım. Daha 3 ay önce işe başladığınız bir şirketten bir solukta 150 bin dolar isteyebiliyorsunuz demek. Öyle mi?
Biliyorum. Özür dilerim dedim. Lütfen unutun. İyi akşamlar.
Şehrazat Hanım, aklı başında hiçbir şirket her ne sebeple olursa olsun 3 aylık bir elemanına bu parayı vermez. Ama ben veririm. Benimle bir gece.
Ne?
Sadece bir gece ve 150 bin dolar sizin.